Evet, Coğrafyanın Kodları kanalına hoş geldiniz. Önceki dersimizde 10. sınıf coğrafya dünyadaki su kaynaklarını, Türkiye'deki su kaynaklarını öğrenmiştik. Bugün öğreneceğiz hocam. Bugün 10. sınıf coğrafya topraklar konusunu bitirmiş olacağız sizinle beraber. Derse geçmeden önce abone olmayı ve beğen butonuna tıklamayı unutmuyorsun. Ne diyoruz? Yunus Hoca'yla bir defa öğren ve asla unutma. Hadi şimdi derse geçelim. Şimdi bakın gençler. Bugün biraz tersten gideceğiz konularda. Tersten gideceğiz derken hocam normalde biz nasıl yapıyorduk? İlk önce bir konunun dünyadaki örneğini görüyorduk. Ondan sonra bunu Türkiye'ye uyguluyorduk. Mesela dış kuvvetleri gördük. Dünyadaki dış kuvvetlerin ne olduğunu, genel dış kuvvetlerin ne olduğunu gördük. Sonra bir de bunun Türkiye'deki örneklerini gördük. Mesela bir önceki dersimizde işte akarsuları gördük. Dünyadaki akarsuları. Sonra bunun Türkiye'deki örneklerini gördük. Normalde bu derste toprakları görüp sonra bunun Türkiye'deki örneklerini görmemiz gerekiyordu ama ben Türkiye'deki topraklar konusunu daha önceden çekmiştim. Hem de kodlamalı bir şekilde harita üzerinde çok güzel bir şekilde çekmiştim onu. O yüzden bir daha aynı şeyi çekmenin bir anlamı yok dedim. Yani şu an elimizde Türkiye'nin toprakları var. Ve o konuda hemen hemen bütün hepsini anlattım. Sadece bir iki tane toprak eksiğimiz var. O yüzden ilk olarak onu izleyeceğiz. Yani bugün biraz tersten gideceğiz. İlk olarak Türkiye'deki toprakları öğreneceksin. Karta tıklıyorsun. Oynatma listesinde de bu videodan öncesine koydum onu zaten. Hemen karta gidiyorsun. Onu öğreniyorsun. Çünkü orada humus nedir? Toprak oluşumunu etkileyen etmenler nedir? Toprak nasıl oluşur? Ve topraklar nelerdir? Özellikleriyle beraber Türkiye haritası üzerinde hepsini gösterdim. Yani bütün konu aslında orada. Karta tıklayıp gidip onu izliyorsun. Sonra buraya geliyorsun. Bu ikinci konumuz biraz tersten gitmiş olacağız. Burada ne yapacağız hocam? Orada değinmediğim bir iki tane toprak var sadece. Çünkü Türkiye'de görülmeyen topraklar var bir iki tane. Onları göreceğiz burada. Aynı zamanda oradaki toprakları dünya haritası üzerinde görmeye çalışacağız. Ve oradaki toprakları şöyle kısaca özelliklerini söyleyeceğiz. Ve tekrar niyetine olmuş olacak bu. Yani asıl konumuz orada lütfen. Asıl konumuz orada, gidip orayı izliyorsun. Buraya gelip dünya haritası üzerinde görüyoruz. Şöyle bir tekrar ediyoruz. Görmediğimiz bir iki toprağı da ekliyoruz oraya. Evet, gidip asıl konumuzu izlediğine göre, toprakları da bildiğine göre şimdi gel toprakları şöyle bir tekrar edelim. Dünya haritası üzerinde görmeye çalışalım. Evet, toprak gruplarımız neydi bizim? Toprak gruplarımız bunlardı. Zonal toprak, azonal toprak, intrazonal toprak. Bunları neye göre ayırıyorduk? Hocam zonal bulunduğu zonda, bulunduğu iklimde oluşmuş toprak. Azonal, az zonal, bak tersi diyor ha, iklimde değil de bu bulunduğu yerden taşınmış gitmiş, taşınmış topraklar. İntrazonal topraklarda yer şekillerine, kayacın yapısına göre oluşuyorlar. Bak şimdi buradaki toprakların hangisine girdiğini, hangi gruba girdiğini ezberlemiyorduk. Mantıken yapacaktık. Nasıl yapıyorduk hocam bunu? Lös. Lösemili çocuklar var, ne yapıyorlardı? Maske takıyorlardı. Ha hocam bu rüzgardan korunmak için rüzgarın taşıdığı topraklardır lösler.
Bak rüzgarın taşıdığı taşınmış toprak diyoruz. Ne yapacaksın sen toprağı bildiğin için o zaman diyeceksin ki hocam bu taşınmış topraksa zonal değildir. Bulunduğu zonda değil az zonaldir deyip o grubun içine atıyorsun. Yani grupları böyle sen başlıkların altında bu şekilde ezberlemeyeceksin. Anlaştık mı? Grupların nasıl altını tamamlayacağım. Tamam, bunu hatırladığımıza göre şimdi gelin hızlı bir şekilde şöyle bir tekrar edelim. Bak şimdi laterit toprak dediğinde birisi bana. Ha hocam laterit, ha itlerimiz vardı bizim diyorsun. İtler kırmızı itlerdi. Ekvatordaydı hocam. Ekvatorda yarıştırıyorduk bunları. Getirip iti ekvatora koyuyordun. Ekvatorda görülen topraktır. Bak yorumlamayı nasıl yapıyorduk? Ekvatorda görülen topraktır. Kırmızıydı bunlar hocam. Kırmızı renklidir. Bir toprak neden kırmızı renklidir? Hocam demir oksitleniyorsa kırmızı renkliydi. Niye siyahtı? Hocam çok fazla organik madde humusu varsa siyahtı. Bak hızlı tekrar ediyorum. Sonra iklimine göre yorum yapıyordun. Hocam ekvator çok fazla yağmur. Minerallerin hepsi yıkanıp gitmiştir. O zaman verimli midir? Hayır. Humus bakımından zengin midir? Hocam humus için bize organik madde, yapraklar vesaire lazım. Ekvatorda yapraklar yere dökülür mü? Dökülmez. Çünkü soğuk mevsimi yok. O zaman orada çok fazla humus bulabilir miyim? Yok. Dökülen yapraklar da o kadar çok sıcak ki mikroorganizmalar çok fazla. Dökülen yapraklar da hızlı bir şekilde parçalanıyor. Yağmur da çok fazla var. Alıp hepsini götürüyor. Bak hızlı bir tekrar yap. Demek ki laterit toprağı ekvatora yerleştireceğim ben. Şimdi bakın dünya haritası üzerinde biz diğer derslerimizde hani çok net bir şekilde her şeyi yerleştirebiliyorduk. İşte iklim şuradadır, bu buradadır diye ama toprakları net olarak yani ekvator dedik ama ekvatorun hepsi laterit oluşamaz. Ya da işte başka bir toprak örneği vereceğiz az sonra. O bölgede görülen toprakların hepsinin net burası böyledir. Genel diyemiyoruz. Ha o bölgede görülebilir ama başka topraklar da girmiş olabilir araya. O yüzden dünya haritası üzerinde net o buradadır, şu şuradadır diyemiyoruz ama laterit ekvator çizginin üzerinde yoğun bir şekilde görülüyor. Ama aralara başka topraklar da girmiş olabilir. Diğer toprak terra rosa. Ha hocam terleyen rosaydı bu. Nereye yolluyorduk o terleyen rosayı hocam? Akdeniz'e yolluyorduk. Bak demek ki dünya haritası üzerinde ben bu toprağı nerede ararım? Akdeniz ikliminin görüldüğü yerde. Akdeniz iklimi nerede görülüyordu? Tabii ki bilmiyorsun. Neden bilmiyorsun? Çünkü sen 9. sınıfta temelini sağlam atmadın. Şimdi geliyoruz bu dersin en önemli noktasına. Sen iklimleri çok iyi bilmen gerekiyor. İklimleri bilmiyorsan yerleştirebilmen çok zor. Yarın bitkileri öğreneceğiz yarın öbür gün. O zaman sen bitkileri ben sana yine iklim lazım olacak. Ve sen bitkileri yine yerleştiremeyeceksin. Senin iklimleri öğrenmen gerekiyor. O yüzden bak yukarıya kartı bıraktım. İklimler tamam, sıcaklık, basınç vesaire bunları öğrenmeni istemiyorum şu an için. Öğrenmen gereken en temel şey hangi iklim nedir, özelliği nedir, nerede görülebilir? Yani dünya haritası üzerinde iklimlerin yerini kesinlikle bilmen lazım. Bu sadece toprak için, bitki için değil, bundan sonra göreceğin bütün dersler için geçerli. Bundan sonra göreceğin bütün coğrafya için çok temeldir. Lütfen bak, lütfen diyorum sana. İklimleri öğren, yorum yapma kapasiteni arttır. İklimleri bilmiyorsan ilerleyemeyiz. Akdeniz iklimi nerede görülüyordu? Hocam nasıl çizmiştik bunu?
Afrika'nın en kuzeyindeydik. Afrika'nın en kuzeyinden karşı tarafa bir çizgi çiziyorduk. Afrika'nın en kuzeyinden en güneyine iniyorduk. Uç tarafa bir çizgi, yine karşı tarafa bir çizgi. O zaman biri bana Akdeniz iklimini sorduğunda ben nerede ararım? Ha hocam bu Akdeniz ikliminin görüldüğü yerde ararım. İşte senin bu yüzden iklimleri bilmen gerekiyor. Yarın bitkide de aynısıyla karşılaşacağız. Öğren iklimleri, hiç uğraşmayalım. Tamam, Akdeniz toprağı da burada görülüyordur. Rengi kırmızıydı yine bunun. Terliyordu çünkü kadın orada terler olsa. Rengi kırmızıydı. Kireç çok fazla vardı ya. Akdeniz karstik kireç çok fazla vardı bu topraklarda. Diğeri çöl toprakları. Şimdi bak, çöl toprağı dediğinde yine bak yine iklime geldik. Sen çöl ikliminin nerede olduğunu bilmen gerekiyor. Dünya haritasında çöl iklimini yerleştirebilmen gerekiyor. Çöller haritasını izlemişsindir. Hemen gelsin çöllerimiz. Şimdi çöllerimiz neredeydi hocam? Arizona, Atakama, Kalahari, Sahra Çölü, karaların içerisinde Kızılkum, Karakum, Taklamakan, Gobi çöllerimiz vardı. O zaman ben biri bana çöl toprağı sorduğu zaman o zaman ben çölün yerini bilmem gerekiyor. Yarın öbür gün çöl bitkisi öğreneceğiz. Yine çölün yerini bilmen gerekecek. O yüzden iklimler çok temeldir artık. Öğrenmen gerekiyor bunu. Kaçarı yok bu işin, kurtuluşu yok bu işin. İklimleri öğren lütfen. Şimdi o zaman çöl topraklarımı nerede bulacağım? Çöllerin olduğu yerde. Çölleri de biliyordum. Çölde tam olarak bir toprak oluşamıyor. Çölde neden tam olarak bir toprak oluşamıyor hocam? Çölde sıcaklık var ama su yok. O yüzden çölde toprak oluşumunu ne yapıyor? Tam olarak gerçekleştiremiyor. Ama yine de çöl toprağı olarak çöllerin yerini öğrenmiş olduk. Diğeri kestane rengi ve kahverengi step bozkır toprağı. Step, bozkır, step. Ha hocam bozkır bitki örtüsü. Bozkır iklimi neredeydi? Bak yine iklimi bilmen gerekiyor. Bozkır iklimi hocam çöllerin etrafındaydı. O zaman ben bozkır topraklarını da bu bölgelerde kestane renkli, kahverengi bozkır topraklarında da bu bölgelerde rastlayacağım. Özelliği neydi hocam? Bozkır vardı. Küçük otlardı. Küçük otlar olduğu için humus oluşturamazdı. Buralar kurak yerlerdi. Kurak yerler olduğu için toprakta yıkanma olmaz. Bak yorum yapıyorum. Zaten bir önceki derste öğrendik bu yorumları. Sadece hızlı bir tekrar ediyorum sizin için. Kahverengi orman toprağımız. Ha hocam kahverengi orman toprağı. Orman Karadeniz ikliminin, okyanusal iklimin görüldüğü yerde görülecekti. Kahverengi orman toprağı, orman varsa yaprak vardır. Yapraklar yere düşer, parçalanır, humus oluşturur. Yıkanma var. Evet, yıkanma mineralleri götürür hocam. Evet ama humus olduğu için yine bize toprak ne yapar? Kendini toplar. O yüzden kahverengi zaten. Çernezyom topraklar. Çernezyomu nasıl kodlamıştık? Çernezyom çayır bitki örtüsü altında, Erzurum çevresinde görülen topraklardı. Hocam koca koca çayırlar vardı. Toprak simsiyah oluyordu. Humus bakımından çok zengindi, çok verimli topraklardı. Çernezyom topraklar. Şimdi geldik podzol ve tundra topraklarına. Bak bir geziye çıkıyorduk değil mi? Ne yapıyorduk? Podzola, bot, polar giyecektik. Gezimiz nereye gidiyordu? Kıtanın tam bittiği yerin bir altına. Orada ne vardı? İğne yapraklı ağaçlar. İğne yapraklı ağaçlar, tayga ormanları. Taylarla çıkıyorduk bu geziye. Taylarımızı oradaki çam ağaçlarına bağlıyorduk. Ve Oradaki çam ağaçlarına, biz iğne yapraklı çam ağaçlarına tayga ormanları diyorduk. Sonra iniyorduk değil mi? Botumuzu, polarımızı giyiniyorduk. Orada güzel bir ateş yakıyorduk. Bot, polar, podzol topraklar. Ateş yaktık, kül kaldı. Kül renkli topraklardır. İğne yapraklı ağaçların altında görülür bunlar. Sonra işte orada kodlamamızı bitirmiştik. Şimdi geliyoruz orada öğrenmediğimiz toprağa, tundra toprağına. Podzol kısmından biraz daha devam ediyoruz şimdi. Biraz daha devam ettik. Tam kıtanın bittiği yere geldik. Bir baktık ayakkabılarımız oraya batmış. Kunduralarımız oraya batmış. İşte tundra topraklar tam kıtanın bittiği yerdedir. Kunduralarımız batmış. Niye battı hocam? Çünkü orası bataklık. Bataklık şeklindeki topraklardır oralar. Niye bataklık oluyor burası? İklimde öğrendik bunu. Bataklık olmasının nedeni yıl boyunca burası donmuş halde. Sadece yazın birazcık 0 derecenin üzerine çıkıyor buradaki sıcaklık ve hafiften bir erime oluyor. Ama bu erime, bu su yerin altına gidemez çünkü orası hala buz tutmuş. Yerin üstünde kalıyor ve bataklığa dönüşüyor burası. Yılın 9 ayı donmuş, 3 ayı çözülerek oluşmuş buradaki topraklara tundra toprakları diyoruz. Tundrayı aklımıza nasıl getireceğiz? Ha hocam tundra, kundramız batmıştı. Tam kıtanın bittiği yerde. İkliminde öğrendik aslında biz bunu. Kundra iklimi, tundra iklimi, kundra toprağı, tundra toprağı. Yarın bitkileri öğreneceğiz. Tundra bitkisi diyeceğiz. Lütfen, lütfen şu iklimi öğren. Çok temeldir. Bak çok zorlanıyorum anlatırken. Çünkü senin bilmediğini düşünüyorum biraz. Lütfen temeli tam bir şekilde devam et benimle. Temelde eksiklik oluşturursan yarın öbür gün coğrafyadan nefret etmeye başlayacaksın yine. Lütfen temeldeki eksikliğini tamamla. Öyle devam edelim seninle. Tamam, tundra toprağını öğrenmiş olduk ki o derste değinmediğim ama bu derste öğrendiğimiz bir toprak tundraydı. Şimdi geliyoruz intrazonal topraklara. İntrazonal topraklar hidromorfik. Ha hocam, suyla alakalı, hidrojenle alakalı, suyla alakalı bataklık şeklindeki topraklardı bunlar. Bataklık olmasının nedeni ama tundradaki gibi değil. Nasıl? Taban su seviyesi yükseliyordu burada. Animasyonlu bir şekilde göstermişim bunu sana. Taban su seviyesi yükselince bataklığa dönüşmeye başlıyordu. Hidromorfik toprağı dünyada nerede rastlayabiliriz biliyor musunuz? Bak burası önemli. Dünyada ekvator çevresinde laterit dedik ya. İşte o aralarda hidromorfik toprak da görülür. Neden? Çünkü çok fazla yağmur yağıyor. O zaman bataklık şeklinde topraklar oluşabilir burada. Dünyada başka nerede çok fazla yağmur yağıyor? Muson. Muson bölgesinde de yine bu hidromorfik bataklık şeklindeki topraklara rastlayabiliriz. Aklımızda bulunsun. Diğeri halomorfik topraklar. Haloydu. Ha hocam halojen karışımı, halo, halit vardı. Tuzlu topraklardı hocam bunlar. Tamam. Diğeri de kalsimorfik topraklar öğrenmiştik. Renzinar, kireç taşını kalkeri rendeliyorduk. Vertisol aşağıdan yukarıya bize taşları veriyordu. Dönen toprak anlamına geliyordu. Geliyoruz bu tarafa. Azonal topraklarımız, yani bir yerden alınıp başka bir yere taşınmış. Alüvyal. Alü akarsuya düşüyordu. Akarsuyun taşıdığı topraklar. Lös. Ha, lösemili çocuklar vardır rüzgardan korunmak için. Rüzgarın taşıdığı topraklar. Moreni öğrenmemiştik işte orada ama şimdi öğreniyoruz. Moren, moraran yere vurup buz tutuyorduk. Buzun taşıdığı topraklardır. Kolüvyal, hocam dağın kolu vardı.
Kol şeklindeydi. Dağın kol kısmında olan, yani aşağı etek kısımlarında olan toprak. Dağın koluna topraklar gidince geride taşlar kalıyordu. Onlara da litosol diyorduk. Litos, toz, taşın parçalanmasıyla tozlarımız oluşuyordu. Bak bütün hepsini şöyle hızlı bir şekilde tekrar ettik. Olabildiğine kısa tutmaya çalıştım videoyu. Aslında bu videoyu hiç anlatmayacaktım bile. Çünkü anlattım bir önceki videoda ama anlatmamış olmayayım dedim. Kendinizi eksik hissetmeyin dedim. Şöyle dünya haritası üzerinde hızlı bir tekrarımızı yaptık. Asıl videomuz bir önceki videoydu. Artık bu videoyla beraber topraklardaki o küçük eksiklikleri tamamlamış olduk. Tekrarımızı da yapmış olduk. Ne diyoruz? Yunus Hoca ile bir defa öğren, bir daha asla unutma. Bir sonraki derste görüşmek üzere.